PowerPoint programında yaptığınız her slaytta genelde animasyon, resim ya da grafik kullanmaya çalışıyoruz. Siz de bu slaytlarda kullanacaksınız. Ama diyelim ki ekleyeceğiniz slayta sadece resim ya da küçük resim ya da ekran görüntüsünü eklemek istiyorsunuz. Nasıl ekleyeceksiniz? Daha önce Word'de de görmüştük. İsterseniz ekleden tablo ekleyebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Ya da tablonun çerçevesine tıklayıp Delete'ye basarak kaldırıyorum. Ekleden resim ekleyebiliyorsunuz. Resme tıklayıp ben hemen bu çalışmamın bulunduğu sunum slaytımın yanındaki resimler klasöründe aldığım herhangi bir resmi seçip ekle diyorum. Bu şekilde resim ekleyebilirim. Resmi boyutlandırabilirim. Olduğu yerde döndürebilirim. İstediğim gibi hareket ettirip istersem resme hazır stiller de verebilirim. Bunun yanı sıra ekleden küçük resimler de ekleyebilirim. Ben köpekler konusunda bir şey anlatıyorsam köpekler diye arayıp bu aradığım nesneleri sayfama ekleyebilirim. Şunu sayfaya eklesin. Devamında kapatıyorum küçük resim bölmesini. Ekleden ekran görüntüsü, eğer bir konuyu diyelim ki PowerPoint'in kendisini anlatıyorum. Ekran görüntüsü, ekran kırpma seçeneğinden ekrandaki herhangi bölgeyi kırpıp alabilirim. Tabi burada dikkat etmeniz gereken şey, ben aslında PowerPoint'in ekran görüntüsünü almak istiyorum. O zaman arkada PowerPoint olmalı. Ya da print screen tuşuna bastım. Ekrana sağ tıklayıp bastığım resmi yapıştırabilirim. Bu resmi yapıştırdıktan sonra hatırlarsanız, bu resmi yapıştırdıktan sonra resim araçlarından kırpabiliyordum. Kırpma seçeneğinden ilgili bölgeyi kırpabilirim. Ekleden fotoğraf albümü, yeni fotoğraf albümü diyor. İstersem benim burada görüntülenmesi için şu resimleri ekleyip fotoğraf albümüne, bu yeni çıkan bir özellik, yanına bir metin kutusunda o fotoğraflar hakkında bilgiler, yanında da fotoğrafla ilgili seçenekler, yani nasıl görüntülensin. Daha sonra slaytın içine sığdırıp bunları görüntüleyebilirim. Bu şekilde bir sunum, aile fotoğraflarının sunumunu yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde. Tabii ben bunu işin içinden çıkartayım hemen. Ekle menüsünü anlattığım için ekle sekmesini burada bu seçenekte mevcut. Şekilleri biliyorsunuz daha önce. İstediğimiz şekli istediğimiz yere çizip daha sonra çizim araçlarından bu şekli istediğimiz gibi şekillendirebiliyorduk. İçine istersek yazılar yazabiliyoruz.
Eklenen Smart Art akıllı grafikler. Diyelim ki o kuruluşun şemasını, hiyerarşik şemasını belirteceksiniz. Hemen akıllı grafiklerden ya da işte bu kurumdaki kursları belirtmek için bir şemayı seçip tamam diyorum. Hemen içine kurslarımız ya da hatırlarsanız yandaki bölmeyi açıp buraya da adım adım yazabiliyorduk. Bilgisayar alanındaki kurslarımız, web, grafik gibi, altında işte giyim kursları, biçki dikiş, stilistlik falan filan. Bu şekilde bir kuruluş şeması oluşturup bu şemayı da renklendirebiliriz hızlı bir şekilde ya da şekillendirebiliriz. Bu da bizim hızlı bir şekilde kuruluş şeması yapmamızı sağlıyordu ya da herhangi bir şematik yapıyı göstermemizi sağlıyordu. Devamında arkadaşlar, şimdi bunu bozacağı için biraz kenara çekeyim, küçülteyim hatta, şurada dursun. Yandaki boşluğu kullanacağım. Ekleden grafik ekleyebilirim. Grafiklerde hatırlarsanız Excel'de koyduğumuz grafiklerden ekleyebiliriz. Hemen burada sizin karşınıza bir Excel sayfası açacak. Açtı o sayfayı, şöyle göstereyim. Verilerinizi şuradaki alana kopyalayıp yapıştırdığınızda şu bölgeye sizin grafiğiniz oluşacak. Kapattığınızda grafik ekranda görüntülenecek. Bu da Excel'de grafik yapıp ilgili sunuma eklemenizi sağlayacak. Ekleden köprü ve eğilimi birazdan anlatacağım. Metin kutusu. Hazır bazı metin kutuları var burada biliyorsunuz. İçine yazılar yazıyorsunuz. Ama ben kendim bir metin kutusu açıp şuraya yazmak istiyorum diyelim. Şu bölgeye yazı yazmak istiyorum. Metin kutusuna tıklayıp şu bölgeye o metin kutusunu çizip içine ana başlık ya da alt başlık neyse yazıp bu yazıyı şekillendirebilirim daha sonra. Yazının rengini, şeklini, şemalini değiştirebilirim. Ardından ekleden üst bilgi ve alt bilgi. Üst bilgi ve alt bilgi arkadaşlar slaytlarınızın en üstünde ya da en altında olacak bilgilerdir. Örneğin her slaytta tarih ve saat görünsün. Her slaytın altında slide numarası görünsün. Birinci slide, ikinci slide ya da her slaytın altında alt bilgi olarak hazırlayan Tarık Turan diye bir yazı olsun. Başlık slaytında göstermesin bunu. Çünkü başlık slaytında zaten yazıyorum. Ondan sonrakilerde bu bölgeler gösterilsin. Tümünü uygula dediğim zaman dikkat ederseniz her başlığın ilgili bölgesinde yazılar görüntülenmeye başlandı. Her slaytın ilgili bölgesinde, detay bölgesinde bu tasarımın ilgili slide numarası ve tarih, altta da hazırlayan görüntüleniyor bakın. Bu şekilde sunumumuza isterseniz ekleden üst bilgi ve alt bilgi de ekleyebiliyoruz. İstersek daha görsel yazılar eklemek için WordArt yani 3 boyutlu yazı efektlerinden istediğimiz bir tanesini seçip devamında buraya İlgili başlığı ya da hangi boyutta neyi anlatmak istiyorsanız o yazıyı ekleyebilirsiniz. Devamında yazıyı şekillendirebiliyorduk hatırlarsanız. Yine ekleden şu Word Art'ı çerçevesine tıklayıp Delete'ye basıp siliyorum. Yine ekleden tarih ve saat ekleyebiliyorum. Zaten şu anda bakın biraz önce açtım. Üst bilgi alt bilgi kutusu açıldı. Zaten şu anda tarih ve saat eklenmedi ama tarihi ekledim. İstersem burada sabit olarak tarihi bir yere ekleyebilirim. İstersem o gün açıldığında o günün tarihi de gösterilebilir. Otomatik güncelleştiri seçersem. Devamında notlar ve dinleyici notları bölümüne de bunları ekleyebiliyorum. Slide numarası yine aynı yer açıldı. Dikkat edin. Slide numarası seçeneği var burada. Sırf bunu seçebilmem için. Her bir slide'a numara vermemi sağlıyor. Zaten onu da verdim bakın. Şu altta görünüyor slide numarası. Nesne, daha önce Word'de gördüğümüz dışarıdan istediğimiz bir nesneyi buraya ekleyebiliyoruz. Örneğin Microsoft'un araçlarından ben bu bölgeye bir tane Paint'te resim yapacağım. Microsoft'un Paint resimlerinden buradan herhangi bir tanesini seçip ekleyebilirim. Ya da Word'de bir yazı hazırlamıştım. Onu buraya ekle deyip hemen buraya bir şeyler yazıyorum. Ama nereden? Word'den. Boşluğa tıkladığımda ilgili yazı buraya gömülüyor bakın. Dolayısıyla dışarıdan herhangi bir programdan herhangi bir dosyayı içine gömebiliyorum Office programlarında. Denklem nesneleri de akademik işlemlerde kullanılıyor. Diyelim ki bir tez sunumu yapılıyor. Tezde de sayısal işlemler var. Bunları anlatmak için ya da matematikle ilgili bir sunum yaparken bu tür hazır teoremleri ya da kendi eklemek istediğiniz denklemleri ekleyebiliyorsunuz. Aşağı doğru bu denklemler devam ediyor. Diyelim ki Pisagor teoremi buraya ekleyeceğim. Pisagor teoremi dedim. Ekrana o teorem eklendi. Bunun güzel yanı şu. Hemen denklem nesnesi eklenir eklenmez denklem araçlarından bununla ilgili her türlü değişikliği yapabilirim. Boşluğa tıkladığınızda o araçlar kapanacak. Denklem ilgili yerine geçecek. Ekleden son seçeneklere geliyorum. Burası önemli. İstersem dosyadan video ekleyebilirim. Benim hazır sistemin içinde yüklü olan videolara bakacağım. Bakalım var mı download bölümünde. Müziğimin içinde. Örnek bir video arıyorum. Camtasia Studio'nun içinde olabilir.
Şu anda örnek bir video olmayabilir. Sadece kontrol edeceğim var mı yok mu. Ya da benim yüklediğim videolardan birini koyayım. Mesela masa üstünde bilgisayarımda size anlattığım ofisle ilgili videolardan hemen ilkini açacağım. Ya da web tasarımla ilgili videolardan ilk videoyu eklemek istiyorum. Eklediği video formatlarına dikkat edin. Bu video formatlarında değilse o bölgede hiçbir şeyi göstermiyor. Ben tüm dosyalar diyorum. Buradan Excel'deki tablo kenarlık olayını buraya eklemek istiyorum. Bakalım bu video formatını kabul edecek mi? Çevirerek ekleyebilir. Bakın ilgili bölgeye ekledi. Sadece görmeniz için bir oynatıyorum. Şu sesi de açayım. Takvimle ilgili videomuzu sayfamıza monte edebiliyoruz. Videoyu delete'ye basıp siliyorum. Video ile ilgili değişiklikleri de video üzerinde yapabiliriz yine. Video bölümünden web sitesinden video, yani YouTube üzerinden de bir video ekleyebilirim. Şimdi ben hemen web sitesinden kodunu kopyalayıp yapıştırın diyor. Hemen YouTube'a gireceğim. YouTube'dan bir tane şarkıcının videosunu oraya yüklemeye çalışacağım. Mesela Lauryn Hill'in bir parçası varmış burada hemen karşıma gelen. Bunun embed kodları var. Şimdi benden istenilen de zaten web sitesine yüklediğiniz videoya bağlantı eklemek için web sitesinden katıştırma kodunu kopyalayın. Şimdi ben web sitesine bunu yükledim diyelim. Katıştırma kodu dediği aslında ekle bölümünde, pardon ekle demişim, paylaş bölümünde ekle kısmında embed kodu. Şu embed kodunu kopyalıyorum. Bu katıştırma kodu. Bunu alıyorum. PowerPoint'te ilgili kutuya yapıştırıyorum. Bakalım istediğim şey olacak mı? Windows Media Player uyumlu olmadığı için bunu ekleyemiyor. Ama Windows Media Player uyumlu olursa, yani yeni versiyonu yüklü olursa, ben de şu anda Windows XP'de çalışıyoruz. Windows 7'nin bir Media Player'ı olsa o video görüntülenecek orada. Bunun yanı sıra bir de Microsoft'un bize sağladığı küçük resim videoları var. Yani animasyonla köpeklerle ilgili bir konu anlatıyorum. Köpek animasyonu lazım bana. Köpek diye arıyorum. Office.com içeriği ekle yazısı da var bakın. Şimdi buradan herhangi bir animasyona tıklıyorum. Animasyon olduğunu nereden anlıyorum? Yanında sarı bir yıldız şekli var. Bu sarı yıldız şekli animasyon şeklidir arkadaşlar. Nereden biliyorum? Animasyonlara gelince şu yıldız şekillerini görüyor muyuz? İşte bunlar animasyon anlamına geliyor. İlgili resmi koyduktan sonra hafifçe büyüteyim. Çok büyütmeniz kötü olur çünkü bozulur resim. Sadece görmeniz için slide gösterisinden bir geçerli slide'ı bir göstereyim. Geçerli slide'dan başlasın. Animasyonları görmeniz için açıyorum. Bakın şu da animasyonmuş. Bu da animasyon.
Escape'e basıp çıkıyorum. Devam ediyorum. Ekleden video bölümü bitti. İstersem ses de ekleyebiliyorum. Dosyadan ses diyerek ben daha önce resimler, sesler, videolar diye klasör açmıştım. Seslerin içine komik kedi sesi eklemiştim. Bu sesi seçip ekle diyorum. Ekrana hoparlör simgesi ve onun altında hemen sesi kontrol etmenizi sağlayan simgeler gelecek. Hoparlör simgesi ve altında sesi kontrol etmemi, dinlememi, durdurmamı sağlayan bir simge geldi. Yine bunu slide gösterisinden geçerli slide'dan başlat diyorum. İlgili sesi hoparlör simgesinin üzerine geldiğimde play tuşuna basarak başlatabilirim. Ya da otomatik başlatma seçeneklerini efekt seçeneklerinden ayarlayabilirim. Çünkü şu anda eklediğiniz ses bir efekttir. Örnek olarak sesi açıyorum. Durduruyorum. Bu arada tabi YouTube'daki açtığımız videoda çalışıyor. Onu kapatıyorum. İlgili kedi sesi videosu eklendi. Bu şekilde isterseniz bunu animasyonlardan animasyon bölmesini açarak bakın komik kedi sesinin buraya geldiğini görüyorsunuz. Buradan efekt seçeneklerine gelip bu efektin baştan itibaren zamanlamasının da öncekiyle birlikte olmasını sağlayarak siz o slaytı başlatır başlatmaz, yani o slide gösterisinde o slayta gelir gelmez bakın ne oluyor. Ses başlıyor birden. Dolayısıyla ilgili ayarı yaparsanız siz play butonuna basmadan da ses başlayacaktır. Devamında arkadaşlar ekle bölümünden sesle ilgili istersem küçük resim sesi, küçük resim, şerefe, telefon, müzik kutusu, değişik sesler var. Ayı balığı sesi, Yunan valsi, caz açılışı, müzik kutusu, müzik kutusunu eklemek istiyorum diyelim. Seçtim ve ekledim. Şimdi seslere dikkat ederseniz bayağı bir eklemişim ekrana, bayağı bir tıklamışım. Bu sesleri de görmek için yine animasyonlardan, pardon, slide gösterisinden geçerli slide'dan başlat diyorum. Şimdi şu çalmaya başlıyor. Diğerlerine de bakayım. Sesleri de bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Yine ekleden bunun dışında flash dosyası ekleniyor. Bunu geçiyorum. Bu kadar ekle bölümü.